Ervah-ı ezelden, levh-i kalemden. Bu benim bahtımı kara yazmışlar. Narman'dayız.
Narman'ı seviyorum tabii ya. Toprağımız İbrahim Erkal'ın toprağı, Sümmani'nin toprağı.
Abi Narmanlar niye yolun ortasında yürür ya da niye öyle derler?
Valla Narmanlılar <laughs> alışmışlar o yüzden.
Abi şu an görüyorsun ki kaldırımdayız. <laughs> Biz buradayız. <laughs> Yolun ortasında da bak meyveler falan hep kaldırımda. Yolun ortası daha rahat.
Da her ilçeye bir lakap takmışlar. Peki siz nerelisiniz?
Ben Narmanlıyım.
Narman'a ne derler?
Valla Narman'a ne dediklerini biliyorsunuz. Ayı diyorlar ama ayı da sevdiğimiz bir ayı yani. Ama niye böyle bir şey söylemişler? Belki de çok rahat takıldıklarından dolayı yani. Böyle hani yolun ortasında yürümek, her yerde böyle bir sivri dilli olmak falan gibisinden olabilir yani. Vallahi yemeklerinden de ben kartol hıngeli yiyirəm devamlı. Et sevmirəm, cağma yemem. Ha, millet de ne yer bilemem yani.
Türbemizden dolayı. Bizim şeyimizde yolun ortasında dikkat ederseniz. Ethem Baba türbesi var ya, ondan dolayı yolun ortasında yürümeye alışmışızdır.
Hı hı.